Fatih Altaylı, fatihaltaylı.com.tr. Federasyondan da yapıdan da kurtulmak için fırsat. Biliyorsunuz uzun bir süredir spor olmaktan çıkan ve anlamsız bir hale gelen futbolla ilgilenmiyorum. Hala Galatasaraylı olduğumu zannetsem de bu da artık bir alışkanlıktan ve okuduğum mektep arkadaşlarım ve köklü arkadaşlıklarımdan ibaret. Oturduğumuz zaman eskisi gibi kulüp ya da spor konuşmuyoruz. Bir zamanlar sıkı taraftarı olduğum kulüple bağım da son derece zayıf. Çünkü benim için kulüp birbirine benzeyen insanların ortak bir amaç için bir araya geldiği yerdir. Ben bugün Galatasaray Kulübü'nü yöneten Kırmızı, Kavukçu, Hatipoğlu ve diğerleriyle aramda ortak bir yön göremiyorum. Tribünlerdeki mafyatik taraftar oluşumları ise bana hepten yabancı. Yani ez cümle konunun dışındayım. Dün gece Galatasaray'ın bir maçı olduğundan dahi habersiz bir biçimde ofiste çalışırken Galatasaraylı okul arkadaşlarımın olduğu WhatsApp grubu peş peşe mesajlar gelmeye başladı. Böyle bir penaltı mı olur? Yuh daha neler? Önce Galatasaray aleyhine bir penaltı verildiğini zannettim. Bu penaltıyı avuta atmalıyız gibisinden mesajlar da gelince anladım ki Galatasaray haksız bir penaltı kazanmış. Sonra mesajlar, bu bize yapılmış bir komplo, rahatça kazanacağımız maçı şaibeli hale getirmek için tezgah gibi mesajlar yağmaya başladı. Körlerin bile penaltı olmadığını göreceği bir pozisyona penaltı verilmiş. Herkesin çok istediği yabancı VAR hakemi de penaltı kararını onaylamıştı. Güldüm, al sana yabancı VAR dedim içimden. Sonra yine ilgimi kestim olayla. 20 dakika sonra yine aynı gruba gelen mesajlar Galatasaray'ın rakibi olduğunu öğrendiğim Adana Demirspor'un sahadan çekildiğini öğrendim. Dayanamayıp sordum. Haksız bir penaltı daha mı kazandı Galatasaray? Hayır, öyle bir şey olmamıştı. Adana temsilcisi ani bir kararla sahadan çekilmişti. Galatasaraylı gruplarda bulunan bir Ali Koç organizasyonu olduğu yazıp çizilmeye başlandı hemen. Ben bunları bilmem, bilemem. Ben insanların doğru söylediğine inanmayı isterim. Adana Demirspor Kulübü Başkanı, tepkim Galatasaray'a değil, federasyona, Ali Koç'tan da talimat falan almadım dediyse ona inanmayı tercih ederim. Adana Demirspor'un bu hareketi belki de bir fırsat olmalıdır. Federasyondan kurtulma fırsatı. Başkanı tarafından eş, dost, akraba çiftliği haline getirilmiş, UEFA'da bir seçim olduğunu bilmeyecek kadar körleşmiş ve uzun yıllardır ilk defa bir Türk'ü UEFA yönetimine aday göstermekten bile aciz ve herkesin ittifak halinde olduğu hakem rezaletlerinin de müsebbibi bu federasyondan kurtulma fırsatı. Geçmiş dönemlerde tüm hakem hatalarından federasyonu sorumlu tutan ama bu dönem bir yandan hakemlere demediğini bırakmayıp yapıdan bahseden ama federasyona niyeyse toz kondurmayan Ali Koç da destek verirse Türkiye bu federasyon başkanından ve doldurduğu akrabalarından kurtulur.
İmamoğlu için siyasi yasak riski bitti mi? Geçen hafta AKP'yi ama özellikle AKP liderini çok yakından tanıyan eski bir siyaset arkadaşından bir mektup aldım. Fatih Bey, siz dahil pek çok kişi aylardır tartışıyorsunuz. Erdoğan İmamoğlu'na bir siyasi yasak getirir mi getirmez mi diye. Ben beyefendiyi çok yakından tanıyan biri olarak, bir uzmanı olarak söylüyorum. Tayyip Bey İmamoğlu'na asla bir yasak getirmez. Ben onu çok iyi bilirim. Emin olunuz ki İmamoğlu'na asla bir yasak getirmeyecektir. O treni kaçırdığının farkındadır. Eski Tayyip Erdoğan olsaydı 31 Mart seçimlerinden önce getirirdi ama getiremedi. Şimdi o da görüyordur durumu. İmamoğlu'na yasak getirse CHP Karadeniz yaylalarından bir çoban bulup aday yapsa seçilir. Farkı da 15 puandan az olmaz. Bunu biz görüyorsak eskisi kadar olmasa da hala politikayı iyi okuyan Tayyip Bey de görüyordur. Bu nedenle çok yakında Ekrem İmamoğlu'nu diline dolamaya başlar. Rakip olarak onu görür ve kendini tutamaz. 30 yıllık bir okurunuz olarak bunu sizinle paylaşmak istedim. Bu mektubun üzerinden 2 gün geçti geçmedi. AKP Genel Başkanı Erdoğan, Ekrem Efendi, Ekrem Efendi diye kürsüden seslendi. Erdoğan'ı yakından tanıdığını bildiğim okurumun bizim bilmediğimiz bir şeyleri bildiği ortaya çıktı. Ama yine de emin olamıyorum. Erdoğan hangisini isteyecek? Mağdur bir CHP'nin adayı Yavaş'ı mı yoksa giderek daha iyi bir siyasetçiye dönüşen İmamoğlu'nu mu? 40 katır mı, 40 satır mı? Ayrıca hala bilmiyoruz. AKP'nin adayı kim olacak? Not, yazıda R. Tayyip Erdoğan'dan AKP Genel Başkanı diye söz ettim. Çünkü bir cumhurbaşkanının bir belediye başkanına Ekrem, Ekrem diye hitap edeceğine ihtimal vermedim. Bir monşere göre Trump ve Gazze. Birkaç gün önce Dışişleri'nin eski mensuplarından AKP'lilerin monşer diye tiye aldığı ama dışişlerini ayakta tutan tarz büyükelçilerden biriyle sohbet ettik. Trump'ın Gazze'yi Amerikan toprağı yapmaya yönelik çıkışını sordum. Trump'ın Gazze'ye el koyarak orayı bir tür Las Vegas, bir tür Atlantic City yapma hevesinin ne kadar gerçekçi olduğunu. Hiçbir gerçekçi tarafı yok. Öyle bir şeyin olabilme ihtimali dahi sıfır. Laf olsun, torba dolsun diye söylenmiş bir lakırdı. İsrail'de bile ciddiye alınmamıştır dedi. Muhtemelen iktidara da verilen briefing bu yöndedir. Yapamaz demişlerdir. Ancak bu tavrı çok iyimser olarak görürüm. Trump gibi hastalıklı bir ruh halinin neler yapacağını kimse tahmin edemez. Size bundan 5 sene önce ABD'de bir grup silahlı redneck kongreyi basacak senatörler, kongre üyeleri canını zor kurtaracak desem, bu Fatih kafayı üşütmüş derdiniz ve bunun ihtimalinin sıfır olduğunu söylerdiniz değil mi? Ama tarih eline kültüründen daha fazla güç geçmiş liderlerin dünyayı ne hale getirdiğini gösteren örneklerle dolu. Bildiğimiz kadarıyla Trump'tan güçlüsü de yok zaten. Ne zaman insan oluruz? Her yol mübah olmadığında.